Bastım da ama.
Bir, iki, üç. Hoppala. <laughs> Mım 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 mım. Heh, kardeş geliyor herhalde. Yok.
Bak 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 bu nasıl kayıyor. Bak bak izle bak.
Hadi sen de yapabilirsin.
Kızım dikkat et.
Hadi gel ben buradayım gel sen gel. Gel. Nereye ya? Hadi gel gel kay bakalım buraya kay hadi gel otur.
Bir, iki, uuu. <laughs> Yok anneciğim. Yok anneciğim, bilmiyoruz, tanımıyoruz o köpeği. Tamam, zararı yok ama.
Aşısı falan yaptırmamış olabilir.
Kardeşim gel. Sen bırak elinden baba, ben tutarım.
Geri geri kay. <laughs>
Ben ben tutacağım. Çekil.
Ha, ha, hadi.
Oğlum kızım ikinizi aynı anda yapamam ki.
Dizlerine dikkat et.
Hadi merdivenden çık hadi. Dizlerine yazık olmasın haydi.
Hadi kay çabuk. Yoksa giderim ben.
Anka. Anka. Ne yapıyorsun sen? Kayıyor musun? Anne. Aferin. Aa. <laughs>
Hadi kay çabuk gidiyorum ben.
Aa, cesaretini toplayamadı Arjin. Huu. <laughs> Hadi bir, iki.
Hayır tut tut.
Tut tut kardeş tut. Kalk kalk Arjin. Arjin kafanı vuracaksın. Ay. <laughs> Hep üstü açıldı.
Baba. Destek.
Kızım nasıl destek olayım? Kardeşini de tutuyorum.
Baba. Kayacağım.
<laughs>
Yatarak kayacağım kendi başıma.
Hayır yatmadan. Kızım yatmadan.
Ya ben yatmak istiyorum.
Yatma ya. Hep sah.
Ben yatacağım.
Yatmadan tut tut düşecek. Tut tut kardeşim çabuk.
Bak, sen tutuyorsun zaten. Şimdi ben geliyorum. Arkadaşlar merhaba, unuttum merhaba demek. Ya.
<laughs>
Allah, bu neydi? Baba şimdi destek istiyorum.
Oradan çıkıyorsan destek istemeyeceksin. Alkış, alkış, alkış.
Ay, yatarak kayacağım.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yatarak kayıyorum.
Oo, canın yandı bence.
Dur şu maviden kayalım bir Ankara'dan. Mordan.
Beni bekleyin.
Sen niye geçmiyorsun?
Çekiyorum.
Hadi kay sen hadi.
Mordan mı kayalım yeşilden mi?
Burada kay, burada, burada, burada kay.
Mor, mordan kayın hadi bakalım. Bekle.
Hayır, orada kayamazsın.
Hızlı mı kayayım yavaş mı?
Ha? Yere oturma da dur.
Hızlı mı kayayım yavaş mı?
Nasıl istersen. Korkuyor musun? <laughs> Onu beğenmedi. Tamam, beğenmedin. Ondan kaymayalım, tamam.
Anne.